Buradaki her bir arkadaşımın tıpkı Üstad Necip Fazıl'ın Sakarya'sı gibi, gençliğe hitabesi gibi Akif'in safahatının tamamını ve bilhassa da Çanakkale şehitlerine atfettiği bu şiirini sık sık okumasını, üzerinde düşünmesini arzu ediyorum. Ne diyor Akif? Asım'ın nesli diyordum ya, nesilmiş gerçek. İşte çiğnetmedi namusunu, çiğnetmeyecek. Şüheda gövdesi bir baksana dağlar taşlar. O rükû olmasa dünyada eğilmez başlar. Vurulup tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker. Gökten ecdad inerek öpse o pak alnı der. Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi. Bedrin aslanları ancak bu kadar şanlıydı. Sana dar gelmeyecek makberi kimler kazsın? Gömelim gel seni tarihe desem sığmazsın. Evet, tarihe gömülmek istense bile sığmayacak, namusunu çiğnetmeyecek Asım'ın nesli burada mı? Burada mı? Rükû dışında eğilmeyecek başlar burada mı? Maşallah. Rabbim birliğinizi, beraberliğinizi, kardeşliğinizi, sevginizi, mücadelenizi, azminizi artırsın diyorum. Ve sözlerimi Akif'in Çanakkale şehitlerimiz başta olmak üzere tüm şehitlerimiz için duanın son ifadesiyle bitirmek istiyorum. Amin desin hep birden yiğitler. Allahu Ekber gökten şehitler. Amin, amin, Allahu Ekber. Allah tüm şehitlerimizden, gazilerimizden razı olsun. Rabbim onları inşallah cennetiyle, cemaliyle şereflendirsin. Bu güzel program için genç memur senli kardeşlerimi tebrik ediyorum. Çalışmalarınızın ülkemizin, milletimizin, kardeşliğimizin, bir ve beraber oluşumuzun inşallah diriliğine vesile olmasını diliyorum. Sizleri sevgiyle selamlıyorum.